Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık pamuk gibi bir poğaça tarifim var. Şekli oldukça farklı. Bu tarife bayılacaksınız. Buyurun şimdi hep beraber tarife geçelim. Öncelikle kazanımıza bir paket kuru mayamızı ilave edelim. Üzerine 2 yemek kaşığı toz şeker, 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı da ılık sütümüzü ilave edip bir çırpıcı yardımıyla homojen olana kadar çırpalım. Üzerine 1 su bardağı sıvı yağ, 1 adet de yumurta beyazımızı ilave edip tekrar çırpıcı yardımıyla çırpalım. Bu esnada unumu bir kap içerisinde eledim. Toplamda bu tarif için 6,5 su bardağı un kullandım. Unumun hepsini birden eklemiyorum. Hamurumu kontrol ede ede yavaş yavaş unumu ekliyorum. Sizin de bu şekilde yapmanızı öneririm. Makinemin kanca aparatını kullandım. Hamurumu ara ara kontrol ederek tekrar un ilavesi yapıyorum. Bu esnada bir tatlı kaşığı tuzumu da ilave ettim. Tekrar en düşük ayarda makinemi çalıştırıyorum. Yaklaşık 4-5 dakika kadar hamurumu yoğurduktan sonra hamur kontrolü yapıyorum. Bu şekilde hamurumuz uzayacak, kopma yapmayacak. Bu şekilde yumuşacık bir hamur elde etmiş olduk. Hamurumu tekrar yoğurmuş olduğum kazanın içerisinde streçleyip hamurumu mayalanmaya bırakıyorum. Üzerine de temiz bir örtü serip hamurumu yaklaşık 1 saat ılık bir yerde mayalandırdım. Öncelikle hamurumuzun havasını alıyorum. Elimle masamın üzerine alıp birkaç tur bu şekilde yoğuruyorum. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir hamur elde etmiş olduk. Bu şekilde hamurumu toparlıyorum. Bir hamur bölücü yardımıyla hamurumu toplamda 12 eş parçaya bölüyorum. Bezelerimi bu şekilde elimin içerisinde yuvarlayarak şekil veriyorum.
Bütün bezeleri aynı işlemi yaptıktan sonra şimdi açma sırası. Hamurumun üst ve alt kısmını unlayıp hamurum yapışmasın diye daire şeklinde küçük bir oklava yardımıyla açıyorum. Hamurumuz yapışmasın diye az az unlayabilirsiniz. Çok fazla unlamamaya özen gösteriniz. Hamurumu 4 eş parçaya bölüp üçgenler oluşturuyorum. Eş parçalara bölmüş olduğum hamurlarımı videodaki gibi üst üste diziyorum. Ben şekillendirmek için bir adet pipet kullandım. Dilerseniz siz çöp şiş de kullanabilirsiniz. Gördüğünüz şekilde kuvvetli bir şekilde bastırıp kundak şeklinde hamurumu uç kenarlarından kapatıyorum. Bütün katlara aynı işlemi yaptıktan sonra alt kısmını da parmağımla düzeltip katlamayı tamamlıyorum. Son hali bu şekilde oluyor. Bütün hamurlarımı aynı işlemi yapıyorum. Tek tek hazırlamış olduğum poğaçalarımı tepsiye diziyorum. Üzerler için toplamda 2 adet yumurta sarısı kullandım. İçerisine bir tatlı kaşığı da zeytinyağı ilave ettim. Poğaçalarımı güzelce yumurta sarısını sürdükten sonra yaklaşık 15 dakika kadar mayalandırıyorum. Bu poğaça için tepsi mayası çok önemli. Ben süsleme olarak maydanoz tercih ettim. Sevmiyorsanız dilediğiniz şekilde de süsleyebilirsiniz. Bu esnada fırınımı 180 derecede fanlı ayarda önceden ısıtıyorum. Bu şekilde tepsi mayasını alan poğaçalarım artık pişmeye hazır. Toplamda 2 tepsi şeklinde poğaçalarımı pişirdim. Ve sonuç bu şekilde. Puf puf yumuşacık bir poğaça elde etmiş olduk. Bu poğaçaları buzlukta da saklayabilirsiniz. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videoma beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Şimdi sizlere poğaçamın içini göstermek istiyorum. Bu şekilde yumuşacık bir poğaça elde etmiş olduk. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.